Peki hemen Ankara'ya gidelim. Nefes Gazetesi Ankara temsilcisi Deniz Zeyrek karşımızda. Deniz abi günaydın. Yeni günü 24 Mart'ı aslında birlikte anlamaya çalışacağız.
Günaydın İlker.
Karşımızdaki durum, karşımızdaki tablo acaba nedir? Olan ne? İstersen şuradan başlayalım. Bu Hodri Meydan çıkışından başlayalım. Ya da 15 milyondan fazla oydan söz edelim. Bu Hodri Meydan ve dayanışma sandığının patlaması Türkiye'ye bir erken seçim anlamına mı gelir? Ne dersin?
Evet İlker, istersen önce bir şiirle başlamak istiyorum.
Lütfen.
İzin verir misin?
Tabii ki lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok sevdiği bir şiir. Sürekli okur. Yani sürekli konuşmalarında metin yazarları oradan o şiirden alıntı yaparlar. Şiirin adı Sürgün Ülkeden Başkentler Başkentine. Sezai Karakoç şiiri. Onun son bölümünde Cumhurbaşkanı şu satırdan başlıyor. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır mısrasını çok seviyor ama onun biraz aşağısında şu anda yaşadığımız durumu çok iyi anlatan mısralar var. Onu okuyacağım izin verirsen. Diyor ki Sezai Karakoç, gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. İçinde bulunduğumuz durum budur. Tabloya bakarsan Ekrem İmamoğlu yenilmiş gözüküyor, değil mi? Sabahın köründe özel timle evini bastılar, derdest ettiler, gözaltına aldılar. Ondan sonra bu göstermelik bir gözaltı sorgulama bilmem ne şeyi, göstermelik bir savcılık ifadesi, ondan sonra karar tutuklanmasına. Öncesinde belli olan bir karar. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığı gün bütün şeyler belliydi. Ne olacağı belliydi. Herkes konuşuyordu. Gazeteciler televizyonlarda anlatıyorlardı. Görünürde bu bir nedir? Yenilgidir. Kim yenmiş gözüküyor? Tayyip Erdoğan. Siyasi rakibini polis eşliğinde gözaltına aldırıyor. Günlerce nezarette tutuyor bir tane hücrenin içinde. Ondan sonra savcılara ifade verdiriyor. Ondan sonra tutuklatıyor. Ama Sezai Karakoç'un tariflediği yenilgi yenilgi gelen bir zafer vardır mısrasında anlattığı şey, Tayyip Erdoğan geçmişte kendisi için kullanmıştı bunu. Yenilgi yenilgi gelen bir zafer vardır. Çünkü o da benzer süreçleri geçirmişti. Onu da cezaevine atmışlardı. Onu da yenilgi yenilgi ilerletmişlerdi. Şimdi aynı şey burada oluyor. Zafer Tayyip Erdoğan'ın gibi görünse de Ekrem İmamoğlu'nu içeri attırdığı için Aslında Ekrem İmamoğlu'nun. Böyle bir şeyi iddia ediyorum, ne CHP bekliyordu ne Ekrem İmamoğlu bekliyordu.
O zaman burada bir analiz olsun mu?
Bakın bir belediye başkanı yol...
Burada bir analiz yapalım mı? Dün sosyal medyadan senin de paylaştığın deneyimlerine, analizlerine çok güvendiğim bir ismin analizleridir diyerek böyle 11 maddede aktardığım bir süreç var. Buradan devam edelim. Bir de şunu da hemen bir kez daha hatırlatmış olayım.
Evet.
Türkiye bir erken seçime gider mi? Saraçhane'deki bu kalabalıklar, o kalabalıkların anlamı nedir acaba?
İstersen o 11 maddeden başlayayım.
Başlayalım.
Kendisinden izin almadığım için ismini kullanmadım ama bir televizyoncu, duayen bir televizyoncu, Türkiye'de bu işi en iyi yapan insanlardan biri. Birincisi, CHP'yi konsolide etti diyor. Birinci analiz. Mansur Ekrem dualitesi, yani iki ismin çekişmesi gibi gösterilen bu ikilik ortadan kalktı. İki, Özgür Özel'i lider yaptı. Saraçhane'de karargah kurması, her gün oraya gelen insanların artması, o kitleyi herhangi bir taşkınlık olmadan saatlerce orada tutması müthiş bir başarıydı. Yani Özgür Özel lider oldu. Dünkü seçimde Özgür Özel karşıtlarının da gidip oy kullandığını hatırlatırım. Bu maddeyi destekleyecek bir şey. Bundan sonra şimdi olağanüstü kurultay yapılacak CHP'nin, hiç kimse karşısına çıkamaz. Karşısına çıkanı yuhalarlar orada. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun adamları hala bir Kemal Kılıçdaroğlu kayyum atanır mı, Kemal Kılıçdaroğlu aday olur mu falan diye hesaplar yapıyorlar. Mümkün değil artık. Bu saatten sonra böyle bir şey mümkün değil.
Aday olmayacak, hani Ankara'da konuşulan bu. Aday olmayacak ama aday gösterilebilir diye bir ifade de kullanılıyor.
İşte onun için adamları diyorum.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu demedim bak.
Evet.
Dikkatini çekerim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafındakiler, onun adamları.
Evet.
4 İYi Parti ile CHP'nin kan davasını sona erdirdi. Aynı zamanda muhalefetin bütün renklerini de bir araya getirdi. Dün meydanda Zafer Partililer, İyi Partililer bozkurt işareti yaparak kameralara poz veriyordu. Dikkatinden kaçmamıştır.
Evet.
5. DEM Parti ile süreci kesintiye uğrattı. Öcalan'ın çağrısıyla başlayan süreç gecikecek. DEM Parti iki arada bir derede kaldı. Bunlar yapılırken MHP ile AK Parti ile flört ettiği için şu anda kendi tabanından eleştiri alıyor DEM Parti. Türkiye'de bu hukuksuzluklar yaşanırken, bu antidemokratik uygulamalar yaşanırken DEM Parti iktidar bloğuyla ittifak yaptığı için eleştirilerin hedefinde. Bunun da büyük ihtimalle sonuçları olacak.
6. Ekonomiyi daha da aşağı çekti. Mehmet Şimşek giderek çaresizleşiyor. Düşün İlker, dün Sermaye Piyasası Kurulu gece açıklama yaptı. Bugün borsa açıldığında açığa satışlar şunlar bunlar yapılmasın diye önlem aldı. Yani dünkü karardan dolayı bugün borsanın etkileneceğine dair Sermaye Piyasası Kurulu bir öngörüde bulundu ve bunun hasarını atlatmak için ya da düşük bir hasarla atlatmak için tedbirler aldı. Onun dışında döviz bak bu kadar 26 milyar dolar satılmasına rağmen 38'de zor tutuluyor. Daha düne kadar carry trade'ciler nedeniyle faize gelen, yani döviz bozdurup Türk lirasına çevirip faize yatıranlar nedeniyle dövizi düşmesin diye tutuyorlardı. Ekonomimiz böyle bıçak sırtında. Bugün döviz yükselmesin diye Merkez Bankası'nın deposundaki dövizler satılıyor.
Deniz abi, tam burada senden rica edeceğim. Bir mola isteyeceğim. 5. maddeyi geçtik. 6. madde ekonomiyle ilgiliydi buradaki analizlerde. O zaman biz de ekonomiden devam edelim. CHP lideri Özgür Özel dün Saraçhane'de ekonomiyle ilgili aslında Mehmet Şimşek'le ilgili de mesajlar verdi. Özel konuştu. Mehmet Şimşek'ten de açıklama geldi. Aynı zamanda şimdi burada bir analiz yapıyoruz, yapıyorsun. AK Parti kulislerinde acaba neler konuşuluyor? Onu da senden dinlemek isteriz. Yani burada AK Partililer, hepsi değil bazıları yaşananlara nasıl bakıyor, nasıl yaklaşıyor? Bu kalabalıkla ilgili ya da bu tutuklama ile ilgili onların görüşleri nedir? Bunu da anlatmanı rica edeceğim. Yalnız şimdi gelelim Özgür Özel. Özgür Özel'in ekonomi üzerinden vermiş olduğu mesajlar ve burada Mehmet Şimşek'in keza biz de görevimizin başındayız ifadesi. İsterseniz hep birlikte bir bakalım.
Türkiye'de hiçbir belgenin garantisi olmadığını, 31 yıllık diplomanın siyasete alet edilip iptal edilebildiğini, kimsenin mal güvencesi, evrak güvencesi, tapu güvencesi olmadığını düşünen, Türkiye'yi dünyaya rezil eden bir iktidar pazartesi sabahına uyandıracak Türkiye'yi. Ve Mehmet Şimşek, ben ne yapıyorum? İğneyle kazıyorum, kürekle kapatıyorlar diyormuş. Ülke ülke gezdim, kaynak buldum, çarçur ettiler diyormuş. Ama bu ülkeye ne yaptılar? Bu güya Mehmet Efendi'nin 2 yılda biriktirdiği 42.8 milyar doların 3 günde Ekrem Başkanı bütün dünyanın gözünün önünde hukuksuzca aldıklarından beri 42 milyarın 26 milyarını yakmışlar. Tayyip Erdoğan'ın atadığı Mehmet Efendi'nin güya rasyonel politikaların takipçisi Mehmet Efendi'nin topladığı 42 milyarın %60'ını Tayyip Bey Ekrem İmamoğlu korkusundan 3 gecede yedi bitirdi. CDS risk primi Ekrem Başkan evden alınırken 255'ti. Silivri'ye konuldu. Yarın 328'den başlayacak. Allah bilir nerelere fırlayacak. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Ekrem İmamoğlu korkusu bu milleti daha yoksul, daha yoksul, daha fakir, daha işsiz, daha güvencesiz yapmaktadır.
Mehmet Efendi'nin 2 yılda biriktirdiğini 3 günde bitirdiler diyor. Özgür Özel verdiği mesaj bu şekilde. Mehmet Şimşek ise görevimizin başındayız paylaşımı yaptı dün akşam saatlerinde sosyal medya üzerinden. Deniz abi, bunu da hatırlatarak ilerleyelim. Nefes Gazetesi Ankara temsilcisi Deniz Zeyrek. 6. madde, ekonomi aşağı çekildi mi çekilmedi mi? Bugün piyasalar için çok önemli bir gün. Faizin sürekli bir şekilde ineceği öngörülürken acaba faizde bir indirimden de vazgeçmek yakın mı? En azından birkaç ay bundan vazgeçilecek mi? Onu da hatırlatalım.
Evet, bu arada Mehmet Şimşek'in açıklamasıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Görevimizin başındayız diyor ya. Aynı durum Adalet Bakanı için de geçerli. Adalet Bakanı da ikide bir ne diyor? Hukuk devletidir. Türkiye bir hukuk devletidir. Ya ben Mehmet Şimşek'in görevinin başında olmadığına dair bir cümle kurar mıyım? Kurmam. Kimse kurmaz. Biliyoruz Mehmet Şimşek'in görevinin başında olduğunu. Peki Mehmet Şimşek bunu niye açıklamak zorunda hisseder kendini?
Neden?
Biliyoruz Türkiye'nin görüntü itibariyle bir hukuk devleti olduğunu kağıt üstünde. Anayasanın 2. maddesinde yazıyor. Peki Adalet Bakanı ikide bir neden Türkiye'nin hukuk devleti olduğunu söylemek zorunda hisseder? Çünkü dışarıda aksi yönde bir algı oluşmuştur. Vatandaş düşünüyordur ki Mehmet Şimşek görevinin başında olsa ya ekonomiyi batıracaksınız, ne biçim şeyler yapıyorsunuz diye boy gösterir. Türkiye bir hukuk devleti olsa Adalet Bakanı bu olup bitenlere karşı harekete geçer.
Onlar da dışarıdaki bu algıyı değiştirme çabası içinde canhıraş bir şekilde Mehmet Şimşek çıkıyor, ya görevimizin başındayız. Ama algı öyle değil. Adalet Bakanı Türkiye bir hukuk devletidir diyor. Algı öyle değil. Ya dün CHP'nin kurduğu sandıklara dayanışma için gidenler arasında AK Partililer de vardı. Ve herkesin ortak görüşü hukuk devletinin zarar gördüğü yönündeydi. E bak işte sen güne bir gazetecinin gözaltı haberiyle başlıyorsun.
Hemen Deniz Zeyrek burada.
Başka gözaltılar olduğunu da söylüyorsun.
Evet, Now Haber muhabiri Ali Onur Tosun arkadaşımız sabah saatlerinde gözaltına alındı. Altı sularında başka gözaltılar olduğunu da biliyoruz. Bazı medya organlarından bu gözaltı bilgileri de gelmeye başladı. Tabii biz de soruyoruz, sormamız da gerekiyor. Neden gözaltı, bu gözaltı işlemi uygulandı? Basına yönelik bir operasyon mu sorusu yine çokça soruluyor. Sebebini bilmiyoruz. Sebebini de öğrenmek istiyoruz. Now Haber muhabiri arkadaşımız Ali Onur Tosun sabah 6 sularında gözaltına alındı. Bir haber sebebiyle mi gözaltına alındı? Neden gözaltına alındı? Bunu öğrenmek istiyoruz.
İşte nedenleri olabilir, herhangi bir neden söyleyebilirler de işte kimseyi ikna edemiyorsunuz kardeşim. Dün CHP'nin dayanışma sandıklarında ortaya çıkan tablo şu. Kimse size inanmıyor. Kendi bak bugün Nefes Gazetesi yazarı Nuray Babacan'ın köşesine herkes açsın okusun. Nuray AK Parti'de çok iyi kulis alır. Uzun uzun AK Parti'deki insanların görüşlerini yazmış oraya. Kimsenin bu olup bitenden haberi yok. Parti tamamen devre dışı kalmış. Partidekiler bunların tuzak olduğunu düşünüyorlar. AK Parti'ye yapılmış bir tuzak olduğunu düşünüyorlar. Neden böyle düşünüyorlar? Çünkü oy kaybediyor parti. 2002'de aldığı %34 oy vardı. Onun çok çok altına düşmüş vaziyetteler artık. Ya 15 milyon insan dün sandığa gitmiş. 15 milyon insan. Yargı ne diyor? Millet adına karar veririm diyor, değil mi? Demek ki yargının son verdiği karara millet pek de itibar etmemiş. Eğer siz yolsuzluk yaptı diye Ekrem İmamoğlu'nu tutukluyorsanız, 15 milyon insan sandığa gidip bu adam benim Cumhurbaşkanı adayımdır diyorsa, burada bir çelişki vardır, burada bir yanlış vardır. Millet bu kararlara inanmıyor demek ki. Milleti ikna edemiyorsunuz. Kendi yankı odanızda sosyal medyadaki trollerin söyledikleriyle, yazdıklarıyla, kendi televizyonlarınızda çevirdiklerinizle herkesin sizin gibi düşündüğünü zannediyorsunuz. Dün Ankara'da normal bir seçim gününden daha fazla kalabalık vardı sandıklarda.
Evet.
Aynı şey İstanbul'da da vardı, Kars'ta da vardı, Edirne'de de vardı.
Ben çok şaşırıyorum bu kadar siyasi deneyimi olan bir ekibin bu siyasi sonuçları görememesi, olup biteni okuyamaması da biraz tuhaflık. Kimse, bak, partiden deneyimli siyasetçilerin hiçbiri bu olup biteni savunamıyor. Dün, bugünkü köşe yazımda da aktardım. İki iş insanıyla konuştum. İkisi de geçmişte AK Parti'ye oy veren insanlar. İkisi de endişeliydi. Birine şunu demek zorunda kaldım. Bizim dedim maaşımızdan başka kaybedeceğimiz bir şey yok. Allah sizin yardımcınız olsun. Milyarlarca lira borçlarınız oluyor. Çalışanlar, on binlerce çalışanınız var. Onların maaşları var. Onların ailelerine de bir şekilde size bir şey olursa onların ailelerine de oluyor, onlara da oluyor vesaire. Düşünsene bu yaşatılan şeyi. Pazartesi nasıl bir güne başlayacağız bilmiyoruz diyorlar mesela. Bu acayip bir duygu.
Az kaldı. 30 dakika sonra artık piyasalar, dolar, euro, saatler onu gösterdiğinde borsa nasıl bir yönde eğilimde olacak göreceğiz.
Analizimize devam edelim. Eskiden iktidar sandıktan kaçıyor görüntüsü vardı. Şimdi iktidar sandığı kaçırıyor görüntüsüne döndü, biliyor musun? Ya dün benim bildiğim mesela Demirel olsaydı, rahmetli Erbakan olsaydı, Özal olsaydı, dün ortaya çıkan tablodan sonra Demirel hep bunu söylerdi. Ben yıllarca Demirel'i takip ettim. Seçim demokrasilerde her şeyin ilacıdır. Başın sıkıştı mı seçime başvuracaksın. Demirel hep böyle derdi. Şu andaki bu krizin tek bir şeyi var, seçim. Bütün bu tıkanıklığı vesaire falan seçimle aşabilirsin. Bütün tartışmaları seçimle bitirirsin.
Deniz Zeyrek. Deniz abi, şimdi 7. maddede kaldık. 4 madde daha var. Onları da açacağız. Yalnız hızlı bir şekilde molaya gidelim.